Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarımızdan maalesef acı gelişmeler gelmeye devam etmekte. Yapılan açıklamalarda Antalya'da görev yapan eczacı Tuna Karadeniz'i Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasında gerçekleştirdi. Biz de buradan eczacı Tuna Karadeniz'e Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef korona ciddi derecede can almaya devam etmekte. Bundan dolayı bana bir şey olmaz anlayışından çıkalım ve kurallara uyalım. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.